Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte Alsancak Roleplay'de Murat Albayrak'ın 4. videosuyla beraberiz. Şimdi arkadaşlar, geçen videolarda ne oldu hemen söyleyeyim ben size. Baskın attık, bir iki adet baskın attık, güzel baskınlar attık. Sonra Volkan'ı hastanede kaybettik. Şu aracımızı bir tamir ettirelim bakalım. O sırada da Volkan mesaj atmış. Abi ben hastaneden çıktım, alabilir misin demiş. Hemen ona bir mesaj alalım. Tabii. Tabii efendim diyelim. Şimdi tamir sistemimiz aracımızı tamir ediyor arkadaşlar. Hemen tamirimiz olsun. Evet arkadaşlar, tamir sistemimiz oldu. 900 TL bir masrafı çıkmış aracımızın. Tamir etsin bakalım. Ne diyor? 1-2 saniye içinde tamir edilecek. Güzel. Araç bu arada gerçekten güzel oldu. Şöyle kasislerden yavaş geçelim. Arabanın altı sürtüyor biliyor musunuz beyler? Çok pahalı arabaymış. Hemen şöyle hastanemize gidelim arkadaşlar. Şöyle bir yanımıza verelim. Evet arkadaşlar, hastanenin önüne geldik. Şimdi Volkan alalım bakalım. Volkan ne olmuş? Gel bakayım Volkan.
Abi hoş geldin.
Atla bakalım aslanım. Hoş buldum Volkancığım, sen de hoş geldin. Ne oldu oğlum, iki mermiye yere yattın lan hemen.
Abi benlik sıkıntı yokmuş ya, doktorlar öyle dedi.
Anladım Volkan. Şimdi Volkan, bu bebelerden intikam alma vakti geldi. Çok olmaya başladılar. Evet arkadaşlar, hemen gidelim. Şimdi Volkan, en son sen diyordun ki yok işte bir arkadaş var vesaire, onlarla düşman falan, ne olay ne?
Abi Oğuz Alpman'ın düşmanı var. Harmon ailesi.
Tamam.
Onlarla arkadaş oldum abi. Hemen sağa gir abi.
Tamam.
Mekanlarında takılır zaten onlar.
Tamam.
Solda abi.
Şöyle girdim.
Dümdüz abi.
Bakayım.
Mekanik var orada. Bunlar abi.
Ha, arkada da var mı? Bakayım hemen, tamam.
Aynen.
Selamun aleyküm gençler. Ha, ne lazım? Vallahi bize seri taramalı tüfek lazım. Var mı sizde?
Abi bunlar Oğuz Alpman'a düşman.
Gençler, sizden bir duyum aldım ben. Yani şimdi şöyle, siz Oğuz Alpman'la düşmanmışsınız, doğru mu? Şimdi ben toplandım Volkan'la, silahlarımı çektim, her şeyimi taktım. Basıyorum gidiyorum onun kafasına sıkmaya. Var mısınız yok musunuz? Oho, bunlar çok hızlı, hadi gidelim dostum. O zaman şu şerefsizi yazalım. Neydi lan bu Oğuz Alpman değil mi? Neredesin lan köpek herif? Herif.
Abi Oğuz Alpman'a mı yazdın?
Sikmeye geliyorum. Bekle, seni sikmeye geliyorum yazdım oğlum.
Abi onun dağ tarafında beyaz büyük bir mekanı var. Çitle çevrili.
Daha nerede, gidelim bakalım.
Sağ tarafında abi. Dağda yazan Flower yazısının.
Ha, Flower Business, tamam okey.
Şu sol taraftaki telle çitle çevrili mekan.
Burası ha.
Aynen abi. Abi çatıdalar.
Çatıdalar mı? Eğilin lan, eğilin lan, eğilin lan. Aa, lan sıkıyor yavşağa bak. Aa, aa.
Düştü lan biri. Yürü. Yürüyün lan. Yürüyün lan. Baygın bunlar galiba. Hani hangisi lan bunun Oğuz Alpman? Ha demek bu yavşak ha. Ananı sikim, ne oluyor lan?
Abi bizim arkadaşlar şey yapıyor herhalde.
Oğlum yavaş. Ananı sikim, öldü amına koyayım. Neyse. Bunu kucakla. Beni de bagaja. Dostum teşekkür ediyorum. Ha, dur cam açık ha, camım açık. Lan teşekkür ediyorum birader. Eyvallah eyvallah. Hadi görüşürüz. See you later. Lan Volkan, ben İngilizce biliyorum ha.
Later.
Oğlum later sonra demek. Oğlum later. Ha, oğlum biz biliyoruz, ben 4 sene Amerika'da yaşadım.
Anladım abi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Oğuz Alpman'ı aldık. Şu an önümüzde karımızla aramızda tek engel şu ilerimdeki mekan. Oraya kadar sizinle beraber gideceğim. Adamı oraya bırakacağım. Karımı alıp o mekandan çıkacağız. Arkadaşlar, böyle videoların gelmesi için lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videoyu şu ileride bitirmek istiyorum. Hemen şöyle gidelim. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.